Selamünaleyküm YouTube'umun güzel ailesi. Öncelikle kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah çok şükür Rabbim bugün de iyiyiz. Ne yapıyorum ben? Tabii ki ne yapabilirim ki ben? Ev süpürüyorum. Dün silmiştim. Ablama oturmaya gitmiştim. Gitmeden önce komple evlerimi sildim. Ama akşam o kadar çok çekirdek yiyorlar ki sonra sen dön niye bu kadar temizlik yapan? Çekirdeğin girmediği yer yok. Sinirlerim bozuldu ya. Evin her köşesi çekirdek. Bir de böyle bir şuraya bakın ya. Ne kadar güzel duruyor. Ne kadar güzel duruyor. Bunların alayı benim. Evet evet annem çıkma vakti geldi. Kerem evde, Furkan gitti. Yemeklerini yediler.
Suyum bana yeter bence.
Yeter mi?
Yeter baksana.
Bu arada kulağının yarasını gel bir gösterelim teyzene. Herkesler demiş ne kadar kötü olmuş Kerem'in kulağı diye. Ama verdiği krem işe yaradı. Evet.
Düzeldi.
Evet. Gelince gene süreriz kalan kremde.
Ee, on, o, o da şey için kırmızılığa gitsin diye.
Evet, senin yanan niye çizildi?
Ha, pipetten.
Ha. Dikkat et yavru ceylanım. Annen gözlerini yesin. Dün burada katlanacak böyle çamaşırlarım var. Şimdi odamı güzelce bir süpüreyim. Bir de camlarını açayım. İçeri bir havalansın. Mutfak zaten aldı başını gidiyor.
Ay çok dağınık biliyor musunuz? <laughs> Şu an mutfağım. Bugün de kayınval-, e, kayınbabam Kırşehir'e gitti. Kayınvalidem tek kaldı. Kahvaltıyı birlikte yaptık. Biraz da bayağıdır e, kahvaltıyı beraber yapmıyorduk bir anne kız olarak. Oturduk saat on ikiye kadar beraberdik. Kahvaltımızı yaptık. Kahvemizi içtik. O da yukarı hamur mayalamış. Dedi döndü ben çörek yapayım. Tamam anne dedim sen yap, ben de buraları toplayayım. Tekrar yemekte buluşalım. Yemeği tek başına yeme. Saat dedim dört dört buçuk gibi yemeğimizi yiyelim. Oturduk, kahve içtik, sohbet ettik, Müge Anlı'yı izledik derken çocuklar geldi. Onlar da yedi ve böyle bir dağınıklığın içinde kaldım. İyi de oldu ya. Her gün ben erkenden kalkıp iş yapıyordum. Bugün de biraz böyle keyif yaptık. Biz bir aradayken de öyleydik. Bayağı uzun süre otururduk kahvaltının başında sohbetli, muhabbetli kahvaltı yapardık. Şimdi gene o günlere şey yaptık biraz. İyi olduk. Biber kavurdum. Annem sever acıyı. Ben de severim. Eşim pek yemiyor acıyı. Bir kere o gün kavurdum. Acıyı yemek istemedi. Kayınvalidem de seviyor. Ben de seviyorum dedim anne beraber yiyelim. Yoksa ben bunu yiyemem tek başıma. Öyle bugün de patlıcan kurusu kavuracağım inşallah. Madımak pişireceğim. O da dedi ben de dedi biraz yayla çorbası var. İyi tamam dedim yeter o zaman bize. Bu şekilde konuştuk, yedik, içtik, sohbetli, muhabbetli derken işe güce başladık. Dün dipli köşeli sildiğim için bugün sadece bir mutfak, bir yemek, işte ufak tefek kendimce işler güçler. Her zamanki halimiz elhamdülillah. Sağlığımız, saatimiz yerinde. Ee, bilmiyorum, tekrar bir genel cerraha gitmem gerekecek galiba. Yani tam emin de değilim ama ilk önce bunun için muayene olmam lazım. Rabbim kimseyi korktuğu yere uğratmasın.
Şimdi nereye geldim? Yukarı geldim, aşağıdaydım. Kardeşime gittim. Oradan kayınvalidecimin yanına çıktım. Ne yapmış? Çörek. Biraz sonra inşallah yiyecek. Ben de yemekleri pişirdim. Hazırladım. Hoşaf yaptım. Madımak pişirdim. Aslında kuru patlıcanı çekecektim de o sıra şeymişle konuşuyorduk. Bir de bu kuruları hani yaparken sormuşmuş. Nasıl pişiriyorsunuz siz bunu diye.
Hmm.
O anı çekecektim. E, telefonla kamerayı aynı yerden yapınca maalesef olmadı. Şimdi buna tepsi mayası verecek. Ondan sonra fırında pişirecek. Hatta geçen ben göstermiştim. Bu da böyle pişireceği hali. Vallahi en son yukarıda çöreği gösterdim. Yemekleri yapacaktım. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Çörek kayınvalidem yaparken aşağı indim, kendime yeni bir elbise dikmeye başladım. Odur budur uğraş uğraş saat. Odur budur uğraşıyordum. Ee, saat beş buçuk gibi falan yemeğimizi yedik. Kayınvalidem de o çöreği pişirmiş getirdi. Şöyle onu göstereyim, nar gibi. Yemeğimizi falan yedik. Yoksa size kuru patlıcanlı madımağın pişimini gösterecektim artık başka zamana. Allah nasip kısmet ederse. Onun harici ben şimdi ne yapacağım? Tahinli pekmezli kek yapacağım. Önce yumurtamız, şekerimiz. Kendime bir çırpıcı almadığıma çok pişmanım. Malzemeleri de şuraya hazırladım. Herkes öyle yapıyor ya. Havalı olsun. Yeni yağdanlıklarım var artık. Kız kardeşim verdi. Şenay'ım. Sağ olsun. Ben çok istiyordum. Onun da varmış. Abla ben kullanmıyorum dedi. Sana vereyim dedi. Ben porselen istiyordum. Çok pahalıydı. Ben internetten baktım Trendyol'dan dört yüz diyordu. Eşim onu almak istemedi. Çok pahalı dedi. Onun harici böyle spor duran şimdi bir yağdanlıklar var siyah. Ondan alacaktık. Dün Şenay benim var deyince, sana vereyim abla deyince ben de tamam olur dedim. Almaktan vazgeçtik. Öğleleyin bugün gittim. Oradan yağdanlıkları aldım geldim. Oradan da herhalde dememe gerek var mı? Sırasıyla tek tek koyuyorum ya. Malzemeleri iyice çırpıyoruz. Bu ölçülerde bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, ee, sıvı yağ, bir çay bardağı toz şeker, tahin ve pekmez.
İçerine güzelce. Kolum ağrıdı. Benim mikser çırpıcım yavaş çırpıyor. Böyle hele sert şeyleri artık çırpmıyor. O da herhalde yavaş yavaş Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. Ev olur da eksiği olmaz mı ya? Çok eksik var. Evet, çırptık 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 çırptık. Kabartma tozu ve vanilyamızı da koyduk. Şöyle kabımı yağladım, susamladım. Güzelce sıyırıyoruz. Kekimiz şöyle pişti. Ben de bu keki ilk defa yaptım. Şimdi bakıyoruz. Çayımı da demledim şuraya. Bakın. Şuraya da eşimin yemeğini hazırladım. Patlıcan kavurmam böyle. Madımak yemeğimiz şöyle ışıkla durduğum için. Yayla çorbamız bu şekilde. Biz şimdi güzelce çaylarımızı içelim. Ay helal. Bu şekilde. Burada da sen kek yemek istiyor. Mutfağımı toparladım. Şöyle düzgünce temizledim. Kendime de bir kahve yapıyorum inşallah. Saat kaç? on bir buçuk. Şöyle Herkese günaydın. Dün akşam malum mutfağımı falan topladım. Kombimiz bozuldu yine. Su kaçırdı. Kaç gündür kaçırıyordu. Akşam usta geldi, tekrar yaptı. O gittikten sonra toplamıştım mutfağı. Çok yoruldum. Gece saat birde falan uyudum. Şimdi sabah kalktım. Kayınvalidemi kahvaltıya çağırmadan, malum oturunca kahvaltının başında sohbet muhabbet geç kalkıyoruz. Ben de dedim evi barkı sileyim, süpüreyim. Tozlarımı aldım, lavabolarımı falan yıkadım. Bütün işlerimi bitirdim. Kahvaltımızı yapalım rahatça dedim. Menemen yapıyorum. Sabah bizimkilere gözleme yaptım. Yanına da kahvaltılık. Rabbim bereketini artırsın. Bu şekilde kahvaltımı hazırlayacağım. İki makine çamaşır attım. Hemen onları da peteğin üstüne serdim. Malum dışarıda pek fazla kurumuyor. Hazırdı zaten. Elimden gel çok nadir biriktiriyorum. O zaman da pişman oluyorum. Çünkü neden? Kuruması da çok zor oluyor. Yer problem oluyor yani. Su mu anne? Bir mutfağa asmadım. Mutfağa da şimdi yemek pişiriyorum kokusu sinmesin diye. Mutfağı genelde akşamları asıyorum yatacağım zaman. O zaman mutfakta bir şey pişip ne yapmadığı için haliyle yemek kokusu da sinmiyor. Size o sırada şöyle bir göstereyim. Şu Asel şöyle bu kahvaltılıklarımı falan hazırlayacağım. Şöyle çamaşırları yeni astım. Siyahlar ve orta renklileri yıkattım. Akşam da beyazları yıkattım. Gece onları bekledim. Onları halledeyim diye. Bu da ben. Burayı da aynı şekilde odamı da topladım. Şöyle şurada biraz kaldı. Onu mutfağa yemekten sonra asacağım. Şu da yeni dikmeye başladığım şey. Sadece fermuarı kaldı. Onun harici bitirdik. Şimdi kahvaltılıkları hazırlayayım. Kayınvalidemi çağırayım. Müge Anlı'yı izleyerek biz gelin kaynana keyif yapalım. Biten kahvaltılıklarımdan şimdi ekleyeceğim.
Şöyle biraz tahin pekmez de yapayım. Dün çörek vardı. Kayınvalidemin yaptı. Melemenle falan sulu sulu yeriz. Asel de güzelce saçını falan taradım, yaptım. Üstünü değiştirdim. Altını değiştirdik. Evet, o da geldi. Bak burada teyzeleri. Asel kuşu. Dur annem, tatlı yok sabah sabah. Al bakayım aşkım. Hı. İyice şey yapıyorum ki karışsın. Evet. Oldu galiba.
İpek Kürkçüoğlu ve İlhan Şen, Kapadokya'da Engelli Yetenekler Derneği'ni ziyaret etti.
Masamız bu şekilde. Rabbim olmayan herkese nasip etsin.
Hadi gel bir daha.
Bize afiyet olsun. Çağırdım, üzerine giyiniyor. Geliyor şimdi.
Sen gene nerelerden geldin? İzmirlerden mi geldin benim güzel?
Senin benim doğum günümü böyle kutlamadılar anne.
Ay canım benim, çok teşekkür ederim.
<laughs>
Çok güzel dostlarım var sabahtan beri.
Oradan şuranın başında var. Bizim başımızda kim var?
Ee, garibin kim olur ha?
Çiçekleriniz için de çok teşekkür ediyorum. Her zaman söylüyorum. Onu bir yaş olarak değil, karakter
Ay be. Biz şimdi ne yapıyoruz? Bulgur köftesi yapıyoruz. Hiç gelin bunlar mı? Ne yok? Onu yiyene kadar yemek yesen çocuğu.
Dolu tarafından bakmanın formülü eşittir.
Yemekte ne var?
Vallahi tahin pekmez var. Dünkü mantılı çorbadan var.
İçim rahatla hafiflik, artı güneş, artı
Ha.
Olur mu?
sevdiklerin, eksi laktoz,
Sen bilirsin.
Tamam.
eksi sütün sende yaptığı şişkinlik, artı içim rahatla kolay sindirim.
Böyle.
İçim rahat laktozsuz sütle hayata
Dalmayacak ha bu şimdi pişerken.
İnşallah dağılmaz, bilmiyorum.
dolu tarafından bak.
Ben de fazla yakmıyorum bunu da.
Temennimiz dağılmamasından yana. <laughs> Bir daha yoğur.
Cıvık gibi.
Bir tık daha aslında koyabilmiş ama bu sefer de kavuşması zor olurdu anne. Bu haliyle kavuşması güzel.
Ben iyi olacağım.
Hafif unlayınca güzel kavuşuyor.
Çok iyi olacağım. İyi ki büyüyünce yapılacak çok şey var. AGESA Hayat ve Emeklilik keşkelerlerini iyi kiler çoğalsın.
Bunun içine biz ne koyduk? Yumurta koyduk bir tane. Un koyduk yarım su bardağı.
Yeni yılda Atasay'la parla.
İki su bardağı, üç su bardağı düğül koymuşuktur ha.
Şimdi yılbaşına özel kaçırılmayacak fırsatlar
Hı.
Üç su bardağı düğül, iki tane soğan, bir diş sarımsak, kekik, reyhan,
Atasay'da.
Doğru kalite, doğru fiyata CarrefourSA'da.
karabiber, tuz, kimyon, baharat da bu şekilde.
Kuru soğan yedi lira doksan kuruş, patates dört lira doksan kuruşa.
<laughs> Şimdi gene anneciğim bu yiyeceğim bir şey değil bu. Bak gene tükürecek.
Hayata dolu tarafından bakmanın formülü eşittir. Sen artı güne lezzetli bir başlangıç.
Ağzına vereceğim.
Yüzünü eşki, şey köftesi zannediyor.
Artı pürüzsüz kıvamıyla içim labne. Artı sevgi dolu bir tebessüm.
Diğer köfteden zannediyor bunu.
Artı içim labne ile hazırlanmış eşsiz tarifler.
Bizim malum Çorum köftemiz meşhurdur.
Ve paylaşılan güzel anlar. İçim labne ile hayata dolu tarafından bak.
Videoyu durdurdum.
Yaz sağlam gideni ne durdurabilir?
Yo. Şimdi birazdan durduracağım.
Telefonumu alabilir miyim?
Sağlam duracağım bu hayatta.
Aha telefonun fırının üstünde. Ben de çorbanızı koymuşsun.
Onu sadece tek bir şey durdurabilir.
Şöyle köftemizi yaptık. Bu şekilde oldu. Muhtemelen burası iki yemeklik olacak. Geri kalan da buzluğa atacağız. Şöyle bize de bir yorgunluk kahvesi hazırlıyorum.
Alakalı biliyorum.
Diyor ve seni birlikte olduğun biri olduğunu öğrenseydi, onunla karşı karşıya gelseydi ne olurdu?
Bilmiyorum.
Kahvelerimizi de şöyle dolduralım.
Nasıl bilmiyorsun ya? Bilmiyorum yani. Ama iyi olacağını da zannetmiyorum. Nasıl olurdu yani?
Başına bir iş gelebilirdi, değil mi?
E tabii ki.
Şöyle. Hı.
Yani senin şu andaki tüm rahatlığın hani o hiç
Kahvemiz hazır. Canlar canlar, biz köfteyi yoğurduk ve ben onu nohutlu, böyle dağılmadı da, nohutlu pişirdim. Böyle suyuna da kekik, salça, karabiber, tuz attım. Ee, içine tam olarak düğül koyduk, salça koyduk, tavuk kıyması da koydum biraz ben böyle derili karışık. Bugünkü menümüz bu şekilde. Bakın oldu. Kayınvalidemle benim elime sağlık, tabii ki beraber yaptık. Ee, bu da taze fasulye. Yanına mantı ve salata yaptım. Yani genel olarak baktığınızda şöyle. Dünden de biraz şurada şöyle azıcık patlıcan kavurmam var. Asel'e şimdi mantı çorbası içirdim. Şurada hemen salata malzemelerim bulaşığı var. Onları yıkayacağım. Artık bu videomuzu da sonlandıralım uzun olmadan. Buradan veda edeyim. Kendinize, kendiniz için iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.